Bodrum'dayız. Yanında Kerem abi var. Harika bir anımız oldu birlikte. Güzel bir av gerçekleştirdik. Ee, böyle iri boy çıpralarımız var. Güzel bir iri mercanımız var. İstavritler var. Çok keyifliydi. Ee, arada sırada ben böyle keteze avları yapıyorum. Onlar da bunlardan bir tanesi. Ee, ufak tefek deneyimlerimi paylaştım sizlerle. Umarım keyifle seyredersiniz. Şimdi sözü ben Kerem abiye bırakayım.
Bu e, Antalya dışında e, bizim ikinci böyle Antalya dışında avımız. Diğeri de Sarıgerme'deydi. Bu sefer Bodrum'a geldik e, Ceyhun'la. E, burada da çok farklı deneyimler yaşadık. Özellikle e, kofana ve e, lambuka avları hakikaten çok sert balıklar olduğu için e, müthiş aksiyonlar vardı.
Lambuka.
Bugün de keteze denedik. E, herkese selamlar.
Arkadaşlar çok güzel bir balık geliyor. Acayip basıyor. Muhtemelen çipra. Çok kafa atıyor. İri bir çipra geliyor. Evet.
Vallahi ünlü bir adam mı?
Çok güzel bir balık geliyor. Kaptan da kepçelemek için orada hazır. Bayağı baskı uyguluyor. Büyükçe bir şey. Birkaç tane... Oo, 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 ne oldu?
Basıyor.
Ketezeyle aldım değil mi?
Başka bir balık mı vurdu?
Olabilir.
Büyük bir şey geliyor. Kesteyle aldım. Hadi bir balığı görelim.
Evet, görüntüye geldi.
Evet, iki tane. O yüzden. Oo, bir tanesi.
Bir mercan.
Harika bir mercan. Evet.
Karagöz mü?
<laughs> Bir tanesi karagöz.
Mercan mercan.
Da ben çıkarayım. Şimdi kaptanım şu karagöz çok küçük.
Abi çantayı aç, en üstte içine su girmiş yeni girdi bir şey var.
Bu balık çok küçük olduğu için şimdi bunu geri suya iade ediyoruz dostlar.
Nerede abi?
Bunu bırakıyoruz. Hadi sen git bakalım özgürlüğüne. Hop.
Bu anladı galiba sizin dişçi olduğunuzu.
Yok abi şey.
<laughs> Evet evet.
Bayağı derinde.
Güzel. Kendi yapmış olduğum bir takımla aldım balığı.
Ama
Tabii kepçeye dolaştı şu anda.
kolay o.
Kurtardıktan sonra sizlere de onu göstereyim. Evet arkadaşlar, mercanımız burada. Tüm güzelliğiyle bize poz veriyor. Harika bir balık gerçekten. Ava devam. Tanıtmak istiyorum.
Ya.
En alt kısmında şöyle elli gramlık bir kurşunumuz var. Ondan sonra şu şekilde kırmızı Bunun markası sanırsam Decoy olması lazım. Şöyle mamunu tutabilmesi için tırtıklı yapıya sahip uzun palalı bir iğnemiz var. Bunlardan bir altı yedi tane iliştirdim. Şöyle geliyor. Ee, bunları arkadaşlar bağlarken kösteği Texas Hook yöntemini kullandım. Yani bizim iğnelerimiz aslında boşta. Aynı bir e, kurşunu en sona takarız ya arkadaşlar. Aynı o şekilde iğneleri de takıyorum. Çünkü iğnelerin yuvarlak halkaları var. Oralardan geçiriyorum. Şuraya da balığın dikkatini çekebilmesi için glow özellikli bir boncuk iliştirdim. Tamamen florokarbon misinadan oluşuyor takımımız. Bu şekilde bir takım. Evet, güzel iş çıkardı bugün. O yüzden sizlere de bir göstermek istedim. Şimdi avımıza devam edelim.
Bunun çiftlik mi doğal mı nasıl mıydı?
Bize rastgele. Oo!
Büyük değil çupra.
Bu büyük. Vallahi büyük bu. Oha maşallah. Vallahi kiloluk bir çupra geliyor.
Galiba.
Kiloluk bir çupra geliyor. Arkadaşlar çok büyük, çok büyük. Harika. Hadi kaptan bakalım. İnşallah kaçırmadan. Bayağı büyük. Oo, bu ne ya?
Yavaş yavaş.
Çupra abi.
Yavaş yavaş.
Kafa atıyor mu? Basıyor mu?
Çok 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 çok.
Basıyorsa.
Hem kafa atıyor hem baskı var yani bayağı. Hadi bakalım. Hadi bakalım. Hadi hadi hadi. Hadi kaçma ya.
Kaçmaz kaçmaz.
Hop. Çok sivri ve kaliteli iğneler.
Evet, görüntüye geldi.
Geldi değil mi?
Evet. Bu tarafa doğru, bu tarafa doğru iyi geliyor, iyi geliyor.
Nasıl abi?
Bu tarafa doğru.
Büyük. Çok büyük.
Gel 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 bana doğru gel.
Geri gel.
Geliyorum. Geliyorum, geliyorum.
Bana doğru.
Hadi be, of be.
Evet, hop.
Helal.
Kaptan. <laughs> Süpersin. Vallahi harika ya.
Ee, bu ne ya?
Arkadaşlar, şuraya bakın, kocaman.
Evet.
Muhteşem ya. Şöyle birlikte bakalım.
Yani size söyleyeyim.
Müthiş bir çipra ya.
Bunu kapatır yani. Bunu koyduğumuzda
Kocaman. Hay maşallah. Balık geliyor şu anda arkadaşlar.
Evet abi.
Vallahi çok kısmetliyim abi. Bir tek bana vuruyor teknede. Dostlar. Balık. Yan teknelerde de pek bir şey yok. Fena değil bu boy.
Kim yavrum ya.
Çok güzel de kafa atıyor. Çipra olabilir.
Ha.
Fena değil.
Evet yani.
Evet.
Aşağıdakine vuruyor.
Hadi bakalım.
Muhtemelen çupraydı.
Hadi bakalım nesin sen? Çok merak ediyorum.
Öyleyse sana eziyet geçelim madem öyle.
Neymiş bakalım. Hoppa, bir tane karagöz. <laughs> Evet. Evet. Arkadaşlar karagözümüz burada. Gözüme ufak geldi balık. O yüzden bunu geri salacağım. Hadi bakalım. Git özgürlüğüne.
Sen geldiğimizde yengeçlerde çalışıyor muydun?
Güle güle hoppa. Karagöz. Çok güzel.
Ha, evet.
Çek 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 abi. <laughs> İyi, fena değil. Bir bakabilir miyim? Evet. Ne kadar güzel bir karagöz ya. Maşallah. Tebrik ediyorum. Geliyor.
Aldım evet.
Arkadaşlar. Bir çupra daha geliyor.
Ha, sen...
Evet. Kaptan bayağı güzel başladı ya balık.
Aman nazar duyar mı ya şimdi?
Nazar değil.
Ses etme.
Böyle demeyelim, nazar değmesin aynı.
Ses etme ama.
Ha.
Aa güzel.
Karagöz iyi. İri boy bir karagöz. Alırız değil mi?
Yok.
Aynen. Hoppa.
Ceyhun ne oldu benim sana
Arkadaşlar harika, harika bir karagöz. Ava devam. Arkadaşlar balığımız geliyor.
Hoppa. İşte budur. Aynen öyle.
Arkadan da bir tane balık aldılar.
Aynen.
Bizim balığımız ne acaba?
Aynen öyle.
Güzel, tebrikler.
Ben anlamam, video aç. Kamera aç.
Evet. Çok güzel bir balık geliyor. Bakalım şimdi.
Vay be. Tutma tutmadım demeyeceğim.
Neymiş?
Şimdi sabah söyledim ya.
Hoppa. Güzel boy bir karagöz daha.
Teşekkür.
Evet. Arkadaşlar.
Gene altı yine.
<laughs> Bir tane iğneyle almışım. Diğer yemlerim sağlıklı bir şekilde duruyor. Evet, güzel.
Ceyhun.
Ava devam. Evet arkadaşlar. Güzel bir balık geliyor. Çok güzel bir balık geliyor. Çok büyük bir ihtimalle çıpra.
Oha üç iğneden
Evet. Çok güzel. Abi buraya kepçe lazım.
geliyorum.
Bayağı çektim.
Geldim.
Evet.
Hadi bakalım.
Abi sen bunu sağlam mı?
Gel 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 gel. Gel bakalım.
İstavritos. İstavritos.
Oo, çok büyük bir istavrit. Evet arkadaşlar. İstavritin boyuna bakın. Devasa bir istavrit. Harika.
Kamış yiyen istavrit.
Çupra mı? Olmayabilir. Karagöz sanırsam bu ya.
Hı?
Karagöz sanırsam bu. Hop. Arada atıyor kafa. İstavrit de olabilir. Hop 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 hop. Nasıl basıyor? Hop hop hop. Hadi bakalım kaçmadan. Oo, iri bir karagöz. Çok iri ama. Evet. Güzel. Harika. Evet, balığımız burada. Muhteşem.